Değerli takipçiler, bugünkü videomuzun başlangıcı oda termostatı takalım mı? Bugün arkadaşımıza takmaya geldik. İsmail bir yanlış anlama, oda termostatı takmaya geldik ama takmadan önce bir keşif yapacağız. Şimdi Mars S20 oda termostatımızı aldık. Şöyle bir gelelim Ebru Usta. Veyahut da ISO şey müsait mi salon?
Müsait, buyurun.
Biricik teyzemiz, canımız, ciğerimiz, İsmail'in annesi.
Sağ ol, sağ ol yavrum, sağ olun yavrum.
Ya
Allah ömrünüz dünya boyunca uzun olsun.
İşte ülkemize böyle güzel duaları teyzeli.
Hayırlı hayırlı işler versin. Kapınız kapanmasın, daima açık olsun. Uzun ömür versin.
Teyzem kamerayı görünce dayanamıyor. Allah ne muradı varsa versin.
Derin oğlum, her şey derin. Okurun da övlerinde, sizi giderken de okurun arkanızdan. Kazasız belasız Allah Rabbim evine kavuştursun derin.
Ya senin var ya ayaklarını şöyle öperim teyze ya.
Allah bir. <laughs> Ya, yavrum benim, yavrum benim.
Önünde eğilirim ya. Allah böyle teyzelerimize uzun ömür versin.
Yavrum benim.
İsmail'e versin mi?
Ben de bu yavruların sayesinde ne hastalıkla çektim. Allah'ıma şükürler olsun, bu haneye beni götürdüler. Dünyaya yeniden doğdum. Adak kurbanı kestirdim.
Bak maşallah teyze.
Vallahi bak.
Teyze.
Kapıyı bile yedim ben, kapıyı
İsmi teyzenin?
Yeter.
hastanede.
He?
Yeter.
Ne?
Yeter.
Yeter mi teyzenin ismi?
Evet.
Yeter.
Teyzemin ismi Yeter. Hadi, hadi Fatih Bank sana da yeter. <laughs> Teyze geliyoruz.
<laughs>
Hayırlı günler, hayırlı saatler versin cümlemize.
Oo, bakın değerli takipçiler, şimdi arkadaşımız nasıl bir zengin bir evdeyse şöyle bir para var.
Nasıl bir zengin?
Kaç milyon dolar maaş alıyor. O işin ayrı konusu. Şimdi Ebru Ustam sen karşıya otur. İsmail'cim önce hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Allah razı olsun.
Şimdi İsmail diyor ki bana kardeşimiz, Fatih oğlum gerçekten yakıt çok yakıyoruz. Hani evde burası bir kaç artı bir dostum?
3+1.
3 artı 1, evde bir annem var bir ben varım. Hani gündüzleri de yakmak zorunda kalıyorum ama oda termostatı kesinlikle yani kafaya takmış, adapte olmuş. Kesin takacağım takacağım takacağım. Ben dedim ki ısı yalıtımım var mı, şu var mı, bu var. Ya sen ne yapacaksın bak takarız. Daha fazla gaz yakarsın, mesuliyet kabul etmem. Ya sen ne yapacaksın tak dedi. Ama gerçekten eve girdiğimde Ebru evde bir sıcaklık var mı?
Sıcaklık var evet.
Evet. Şimdi oda termostatımızın Varta marka pillerini bir takacağım. Taktıktan sonra burada şu an kombi yanıyor. İçerinin bir derecesini göreceğim. Bakalım içerisi kaç bir dereceymiş?
21.8.
Hayır.
20.
21 değil. Alttaki.
23.2.
Heh.
Pardon, yukarı karıştırdım.
Evet. Şimdi İsmail'cim.
Hemen içerisi 25 benim termostat.
Bir onu da bir getir bir.
Hep 25.
Onu da bir getir.
O şeyde
Onu getiremem.
O kaç?
orada.
25.
25.
25. Bu da 23.4.
Bu daha doğru olabilir o saat çünkü.
Şu an Kombimiz kendi haline şu an gidelim bakalım kombimiz hala yanacak, sönecek, yanacak, sönecek. Bu da dediğimiz gibi şu an evimizin bu termostata göre bak yavaş yavaş çıkıyor.
Evet.
23.6,
Şimdi yeni soğuk olduğu için o yeni.
23.4'tü. Dışarıdan geldik. Gayet de bir şu an güzel bir ister istemez soğuk var. Şimdi ISO bu muhtemelen dostum burada kalacak. Bir yaşam alanınız burası mı?
Genelde burası ama annem dip odada oturduğu için
Gene depoda ama burası küçük, 2+1 mi dedin, 3+1 mi?
3 artı 1.
3+1 ev şirin, sürekli yaşam alanınız burası ama şunu da söyleyeyim. Burada çay, şu televizyon, şu hoparlör, buradaki olacak olan ısı, çay içmen, nefes alıp vermen, buraya bir kişi daha gelip oturduğu zaman bu daha çabuk yükselecek.
Onu açmam bile etkiler.
Burası 23 ise 25 olacak, 30 olacak. Bu sefer öbür odalar soğuk olabilecek. Bilgin olsun. Ondan sonra peteğe elin değdiği zaman buz gibi olacak. Öbür odaları da ısıtmayabilir. Yani bunu öyle bir merkez yere koymak lazım ki örnek antre gibi bir yer.
O zaman ben şey dip odaya koyayım. Yani
Dip odaya koyarsan o da sıkıntı. Ebru Ustam gelelim. Hani benim nacizane fikrim ise <clears throat> odadan ziyade bakın değerli takipçiler şu an 3+1 kendi çapında küçük bir oda. Ve ben istedim ki burada da kalacağını, çünkü buradan ısı çıkacak. Bu odadan ısı çıkacak, o odadan, oradan, buradan. Bunu orta nokta olarak şurada kalması da mantıklı olabilir.
olabilir. Yani onun da
Hani bunu illa buraya asacaksın diye bir kaide yok. Bunu bir masanın üstüne de koyabilirsin.
aynen. Ha.
Evet, oraya da koyabilirsin ama burası da kapının ağzı olduğu için ufak böyle bir rüzgar geldiği zaman daha da sıkıntı olacak.
Gerek etki. Var.
Bunu artık hani nacizane oraya koyarsın, bir de denersin ama kalkıp da şu kendi yattığın odaya da eğer koyarsan burası da hani küçük, nefes alıp verme, ona göre bir istişaresini bir yaparsın değerli takipçiler. Ama bunu kalkıp asla salona kesinlikle koymayın. Şimdi oda termostatımızın montajını yapmaya başlayalım değerli takipçiler. Ne yapıyoruz? Hemen bugünkü oda termostatını montaj yapacağımız kombimizin markası Demir Döküm Nitron Kombi. Benim de kendi evimde yıllar önce aldığım, kullandığım kombi. Şimdi gelin bir kademe kademe izleyelim ama sizlerden ricam, yalvarıyorum. Elinizi ayağınızı öpeyim. Eğer <clears throat> hani tamam biz oda termostatı satışı bir yapıyoruz. Kesinlikle ısı yalıtımınız yoksa, en üst katta çatıda oturuyorsanız, çatınızın üstü normal kaplamanın daha da üstünün kaplaması olmadığı müddetçe asla taktırmayın, zarar edersiniz. Çünkü ısınan ısı çatıdan çıkıyor gidiyor. Kimisi çatı katında oturanlar evi inşaat halinde alırken içeriden strafor köpük ısı yalıtımı yapsın. Çatıya da izocam strafor köpük yapsın. Bakın demir döküm Nitron kombimizin oda termostat bağlantı kablosu bu.
Şimdi bunların hepsini ben size tek tek göstereceğim. Bağlantılara kadar nereye, ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Ondan sonra videomuz fazla uzun olmaması için her şeyi tek tek tane tane göstereceğim değerli takipçiler. Şimdi veyahut da Ebru Ustam videomuzu durduralım. Ben hani en azından şurayı gösterdikten sonra. Şimdi bakın oda termostatımızı da aldık. Mars. Evet. Şöyle şuraya kadar hani en azından kapanmamış olur. Bu normal 220 giriş kablomuz. 220 giriş kablomuz şudur. Bunun kendi çapında şöyle bir kablosu var. Normalde bunu bazen saçma sapan şöyle içeriye atıyorlar. Ama ben Fatih Bank olarak ne yapacağım? Hemen şöyle bir şey aldım İsmail'e gelirken. Hediye. Doğum günü hediyesi.
Ay Allah razı olsun.
Evet dostum, çok sağ ol. Şimdi.
İç duvara mı yapıştıracağım?
Ey Allah'ım yarabbim, her şeyi bilir bir insan ya. Bir bıçak verdik o. İç duvarımı bir yapıştıracağım. Her şeyi de bilir. Her şeyi.
Oğlum bak.
Keserim, kes.
Kesmiyor.
Kes. <laughs> 50 lira vereceğim ben sana. Manyak. Vallahi. İsmail sakın küfür etme. Değerli takipçiler, ben bunu şimdi bittikten sonra zaten şuraya yapıştırdım. Göstereceğim, fazla uzun olmasın. Tak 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 hemen 2 dakikada hızlandıralım, ondan sonra görüşeceğiz. Şimdi takipte kalın. Kapat. Evet değerli takipçiler, montajımız bitti. Şimdi adım adım hepsini size anlatalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi oda termostatımızın iç kutusunu yan tarafa bantladık. Bazıları şu orta tarafa atıyorlar. Buralarda su alma ihtimali %100. Bunu çift taraflı bantı yapıştırdık. Gördüğünüz gibi 220 girişi burada. 220 giriş kablosunu ne yaptım ben? Kombimizin ana şebekesinden, yani şalterden gelen 220 kablosuna fazı nötrü direktmen buraya bantladım. Bunu şimdi siz hani şu şekil görsellik olarak şöyle görün. Arka tarafa attığımızı kabul edin.
Onu aşağı tarafta birazdan toplayacağım. Gördünüz mü? Hiçbir tarafta kablo bağlantı olmadı. O da termostat ucumuzda gördüğünüz gibi iki tane ucu var. Bunun artısı eksisi hiçbir şekilde fark etmez. Gördüğünüz gibi com ve no ucuna takıldığı zaman şimdi ne oluyor? Beraber izleyelim. Kombimiz şu an kışlık konumda. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Esas şimdi tasarruf devri. Niçin tasarruf devri? Şöyle alalım. Şu an mutfağımızın içerideki ısı 24 derece. Yani bu termostat burada kaldığı müddetçe bu 1 saat, 2 saat, 3 saat ve evin içi güneş alıyor. Harika bir görüntü var. Bu kombi sürekli uyuyacak. Doğalgaz faturası örnek 400 geliyorsa %20, %30'lara varana kadar indirim %100 olacak. Şimdi ben kombiyi yakmak istiyorum. O da termostatın kullanımı. Şu üst taraftaki çevirdiğimiz düğme bizim istediğimiz olan ısı. Kaç derece istedim? 25 ya da 26. Tak diye kombi çalışacak şimdi bakın. Evin içerisi 26 derece gelene kadar bu yanacak, çalışacak, yanacak, çalışacak. O da termostatı, kombinin kışlık ayarı kaçta olması lazım derseniz, eğer kombiniz yoğuşmalıysa 55-60 derecenin altına asla ve asla indirmeyin. Eğer bu şekil küçük normal bir evimiz varsa da 45-50 derecede. Ama 50 derecede ne yapacaksın? İstediği kadar 50 derecede olsun, evde artık akıllı bir oda termostatı var değerli takipçiler. Şimdi hemen bir gelelim Ebru Usta. Geldik. Biz dedik ki İsmail kardeşimize, İsmail kardeşim bunu bantlayıp şuraya da yapıştırabilirsin. Hani çivi çakmayayım etmeyeyim dersen. Çünkü antre evin daima orta noktasıdır. Hedef noktası. Mutfaktan gelen ısı, odadan gelen ısı, bu odadan gelen ısı, burası ortalama. Bunu ne yaptık? Geldik. Şu an burası mutfaktan biraz daha soğuk olduğu için bunu biz şuraya koyduk. O da termostatımızı ya da harika bir şekilde şuraya koyduk. Ama dediğim gibi televizyonun ısısından kesinlikle algılayabiliyor. Şu an alevimizi gördük mü? Çalışıyor. Evimizin içi kaç derece Ebru Usta?
25.4.
25.4. Biz ne yaptık? İsmail sen bunu kaçta yakmak istiyorsun? Örnek ev kaçta olsun?
Abi 24.
24 değil mi?
24 iyi.
24'e getirdim. Pat. Kombimiz istop etti.
Şu an bu oda termostatı, açık konuşuyorum. Bakın şu hareketi bir yapıyor. Ayaklarımı bir bacak üstüne atıyorum, sakın kusura bakmayın. Çalıştı. Derin nefes aldı. Şöyle biraz kestireyim dedi, uyuyor. Senden bir ricam, kombiyle bir çeker misin? Alev olmadığını bir görsün Alev Usta. Ben de o esnada uyuyayım.
Evet, alevimiz yok. Kombi yanmıyor şu anda.
Ben şu reklamdan bu halıları aldım.
Dur, seninle cevap veremem. Şu an uyuyorum ben. Ne oldu Ebru Usta?
Kombimiz devre dışı.
Devre dışı. Şimdi özellikle söylüyorum. Petek tesisat temizliği yaptırın. Doğalgaz tasarrufu sağlayın. Yalan. İşte kombiye şunu takıyoruz, bunu takıyoruz, bundan söküyoruz, bunu yapıyoruz, bu ayarı yapıyoruz. Yakıt tasarrufu sağlıyoruz. Yalan. Oda termostatının sağladığı tasarrufu hiçbir şey sağlayamaz. Sağlar diyen bana bunu noter fatura üstünde onaylasın. Şu an evimizin camlarına bakın. Pimapen. Harika bir ısı yalıtımı var, gelmiyor. Evin içi güneş alıyor. Evin dış yalıtımı var. Senden bir ricam daha var Ebru Ustam. Benimle hemen 2 saniye bir gelir misin? Bu bizim için çok önemli. Burası şu an buz gibi. Gel. Usta kapıyı tutar mısın? Bak. Burası mutfak. Isı yalıtımı. Gel Ebru Usta.
Buradan ben atlayamam.
Evet, yok. Harika. Isı yalıtımı. Isı yalıtımı. Çünkü buradaki soğuk buradan evin içine girmeyecek. Evin içindeki de ısı dışarı çıkmayacağı için burada gayet güzel bir ısı tasarrufu sağlayacağız değerli takipçiler. Bakın camları gördük mü? Pimapen. Bu camlar çok güzel olması lazım. Buradan içeri soğuk girmeyecek.
O kırmızı, onu al. Şunu al, onu al, şunu al.
İçerideki ısı da çıkmayacağına göre değerli takipçiler ne olacak?
Kırmızı, yeşil, hadi onu al.
Burada donuyorsun, evin içine girince hamam gibi oluyorsun.
Bakın o kadar hani bu videomuz taş çatlasın 1,5-2 dakika bir zaman aldı mı usta şu an?
Aynen.
Buradan bir dışarı çıkana kadar 1,5-2 dakika. 25'teydi. Hala 25'te. Sizlerden ricam şunu da söylüyorum. Oda termostatınız evinizde varsa, kombinizi yakıyorsanız sabahtan akşama kadar evinizi asla havalandırmayın. Bu da müthiş bir derecede zarar. Ben şimdi şöyle bir deneme bir yapalım. Hemen görün. İsmail'cim açabilirim. Bir de açtım.
Tabii ki.
Oda termostatını buraya koydum. Ne oldu Ebru hemen? Pat. 24 oldu.
24.8.
Şimdi birazdan daha da örnek şuraya koyduğumuzu kabul edin. Birazdan orası pat diye düşecek, kendi gözlerimize göreceğiz. Çünkü evin içi hava sirkülasyonu yapıyor. Evin içindeki ısı çıkıyor. Dışarıdaki soğuk evin içine geliyor. Ben şöyle bir tutayım, siz yorulmayın. Ama bunun en azından düştüğünü görmemiz bizim için çok büyük bir... Bakın 24'e düştü. 35-40 saniye içinde 24'e bir düştü. Bir de öbür camı açtığınızı kabul edin. Ev ceyran yapıyor, havalandırma yapıyor. Oda termostatınız varsa kombi kullanıcıları, oda termostat kullanıcıları ne olursa olsun evinizi hani şunu da söylemekten vazgeçemeyeceğim. Artık sıkıntı yok. Hemen camımızı kapattık. Özellikle bir ricada bulunmak istiyorum. Hani kimsenin de zoruna gitmesin. Buradan da dedikodu yapmak istemiyorum. Özür dileyerek de söylemek zorundayım. Bazı evlere gidiyoruz. Hani müşterinin evinin dedikodusunu yapmak sana mı bir düştü? Asla değil. Ya yemin billah ediyorum 3 ay, 5 ay sanki ev hiç havalandırılmamış abi. Çok özür dileyerek söylüyorum. Osuruk kokusu, ayak kokusu, ter kokusu, farklı farklı kokular. Yani girdiğimiz zaman böyle bir yığılma yapıyor. Lütfen kurbanınız olayım. Evinize bir tamirci çağırdığınız zaman siz o evin içinde sürekli durduğunuz için o kokuyu hissedemiyorsunuz. Örnek şu an ben bir ahırın içine gideyim. O ahırdaki kokuya asla bir dayanamam. 1 dakika, 2 dakika. Ama o ahır içinde çalışan köylümüz, çiftçimiz, çobanımız neyse o kokuya alıştığı için onlara o koku harika geliyor. Ama burası bir ev. Lütfen evimizi günde yarım saat, bir 45 dakika önden arkadan camdan bir açalım. Eve şöyle bir oksijen girsin. Bir de evlerin içinde sigara içiliyor. Ne oluyor Musab?
Daha içiyor bak. Ben de gece kalkıp cam açıyorum.
Teyzemi çeksene bir, teyzemi çek. Ne teyze?
Bak içiyor dedi. Onun için lütfen bari en azından evinize tamirci geleceği zaman mutfak kapısını, penceresini bir açın. Tamirciye en azından bir saygınız olsun. Siz farkında olmadan yapıyor olabilirsiniz. En azından bunu da bir dipnot verdim. Oda termostatı almak isteyenler, bizden satın almak isteyenler telefonla bizi arayıp Fatih Bank, ben oda termostatı istiyorum. Kargoyla evinize gönderiyoruz. Taktığımız bunların garanti kaç yıldı Ebru'su? 2 mi yıldı?
2 olması lazım.
2 yıldı. Firma sahipleri çok güzel. Canımız, ciğerimiz, dostumuz, sevdiğimiz bir müdürümüz var. Mars komple bütün her yere bakan müdürümüz Yavuz abimiz de sevdiğimiz, saydığımız, değer verdiğimiz tam bir insan, tam bir esnaf, tam bir müşteri taraftarı. Asla tüketiciyi üzmeyen bir kalite, kontrol, sıkıntı, stres asla sizleri sıkıntıya, strese sokmayacak bir firma Mars reklamlarında yaptık. İhtiyaçları var mı? Asla yok. İçimden, kalbimden, fikrimden geldiği için yapıyorum. Ama özellikle söylüyorum. Isı yalıtımınız yoksa eğer satarsam Allah belamı versin. Ben para kazanmak için burada uğraşmıyorum. Alacaksın, para vereceksin 300, 400, 500 her neyse. Zarar ettikten sonra gel gel gümüle gel dom dom kurşunu değdi. Her şeyden önce evinizden sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk eksik olmasın. Videomuzu bütün ülkemizde ne kadar takipçilerimiz veyahut da bundan sonraki olacak takipçilerimize teyzemizden güzel bir duayla kapatıyoruz. Teyzeciğim bir duayla kapatalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bütün dünyaya, bütün hastalıklara geçmiş olsun. Hayırlı kazançlı, hayırlı günle, hayırlı saatle olsun ya Rabbim. Milletimize, devletimize kuvvet versin, güzellik, düzenlik versin Rabbim. Hayırlı işler versin ya Rabbim.
Amin.
Amin.
Her işiniz rast gitsin. Allah kazasız belasız dünyada yaşam.
Amin. Herkese hayırlı günler.
Hoşça kalın, mutlu kalın. El salla teyze.
Sağ olun. Bütün dünyayı öpüyorum. Bütün dünyayı
Anne.
Dur ya, dur ya. Öp teyze.
dünyadan koruyorum ben. Aylık veriyor, para veriyor. <laughs> O olmasa ben burada yaşayamam. Benim hiçbir şeyim yok. Malım, mülküm, malım, hiçbir şeyim yok. Doğrusunu konuşuyorum. <laughs> Vallahi.
Teyze ülkede doğru konuşanı sevmezler. Bak ben dünyayı öpüyorum dedi ya. Bak şöyle güzel kalpli insanlar. Lütfen örnek alalım. Teyze Allah sana sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk versin ya.
Amin yavrum, amin yavrum.
Memleket nere diye sorun teyzeme.
Karabük.
Buradan bütün Karabüklere, bütün güzel dünyaya güzel gözle bakan.
Eski pazarlara.
Heh, söyle teyze. Teyze ya sus, söylesin teyzem.
Hadi, hadiler böyle köyüne. Bütün dünyaya selamımı gönderiyordu.
Kamerayı bulmuş ilk defa, sus söylesin İsmail ya.
Bana çektirmiyor, kızıyor.
Başka?
Başka hep selam yolluyorsun. İyilik, sağlık. Her yere iyilik, sağlık. Allah hastalıkları yok etsin. Herkesin işi rast gitsin.
Amin teyzeciğim.
Herkes ekmek sahibi olsun.
Amin.
Ta ne deyin?
Tamam yeter.
Ta ne deyin?
<laughs>
Aklıma bu kadar gelebiliyor.
Sakın kapatma dur.
Yaşlı olduğum için bağışla beni.
<laughs>
Özür diliyorum.
Teyze kurban olurum. İsmail teyzem kaç yaşında? Teyze kaç?
87.
87 yaşında. Bu 87 yaşında eğer bizi ekran başında mutlaka Allah razı olsun amin maşallah maşallah diyeceksiniz teyzeme. 87 yaşında bu kadar bu zamana kadar sağlıklı sıhhatli gelmiş teyzeme tek bir soru soracağım. Teyzeciğim 87 yaşına kadar geldin. Kısa öz ne gördün ne anladın vay keşke çüşke dediğin bir şey var mı kısa öz teyze?
Oğlum, hayvancılık yaptım, çiftçilik yaptım, hepsini yaptım. Bu yaşa geldim, dişim döküldü, saçım döküldü.
Ya ben...
Belim büküldü. Ta ne yapayım? Her şeyden dünyadan hevesim aldım. <laughs> O bir dünyaya gideceğim.
<laughs> Ya.
İsmail lütfen dur.
O bir dünyaya nasıl gideceğini düşünüyorsun. Son lafım bu. Allah'tan rahmet, mağfiret istiyorsun. Hayırlı ölüm istiyorsun.
Allah razı olsun teyze.
Rabbim cümlemizi yatalaklı etmesin. Allah'ım ya Rabbi elimiz ayağımız tutarken, gözümüz görerken, ayağımız yürürken alsın emanetimizi.
Amin.
Amin.
Ben şimdiden şey basıyor da.
Hadi bayda.
Tamam tamam.
Haydi güldük ağlamayalım o
Ya evet.
Güldük ağlamayalım aman.
zaman.
Teyzemi ağlatmak istemiyoruz ama şu güzel bir gözlere bir bakar mısınız? Hakkını helal et mi teyze?
Helal olsun yavrum, kat kat helal olsun.
Amin. Hoşça kalın, mutlu kalın.